Evet, adayım Şenel şu anda Pendik Sürücü Kursları'nın hem eğitim hem sınav alanı olan L Park'a giriş yapıyor. Arkadaşlar, L Park'ta her zaman bizim için önemli olan sağdaki kaldırımla soldaki dubayı mutlaka arabayı ortalayarak girmelisiniz. Ama araba yaklaşık bir 10 santim sağa yakın olmalı. Şu gördüğünüz, şu görmüş olduğunuz 5. dubada mutlaka direksiyonumuzu dubayla hizalıyoruz. Eğer arabayı ortaladıysak ve direksiyonla hizaladıysak geriye girmek için geri vites, dörtlülerle çevreyi uyarı ve tam sağ yapıyoruz. Arabam içeriye girmeye başladı. Şu an gördüğünüz gibi benim adayım paralel parkta olduğu gibi dört dörtlük bir giriş yapıyor. Arabanın girdiği sağdaki dubayı pas geçti. Öndeki dubaları pas geçti. Hemen ilk girişteki birinci dubada durup direksiyonunu 1,5 tur ters istikamette çevirmek zorunda. Çünkü ikinci dubaya araba düz gitmeli. Unutursa arabanın sol önü maalesef önümüzdeki dubaya çarpar. Evet. Birinci dubada direksiyonunu düzledi. İkinci dubaya geldi, durdu. Şu an görüyoruz arkadaşımız gayet güzel bir şekilde hiçbir dubaya çarpmadan arabayı dört dörtlük bir şekilde L parka soktu. Evet Şenel, çıkabiliriz. Çıkış için önce vitesini 1'e alıyor. Tekrar girerken durup 1,5 tur direksiyonunu yaptığı dubada yine durdu. Dörtlüsünü kapattı, sağ sinyalini yaktı. İşte görüyoruz şu anda. Bu dubayı pas geçti. Öndeki dubaları pas geçti. Önce arabanın yönünü düzeltti ve durdu. Dört dörtlük bir çıkış.